Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Car Parking'de çok kolay bir çizim yapacağız. Çizimimiz tabii ki de böyle bir şey değil. Şöyle yeni arabamın üstünde yapacağım ben çizimini. Siz bunu bütün arabalarda yapın ama ben en çok uyacak arabaya yapacağım. Bu araba. Pardon, bu değil. Nerede lan? Ha. Bu araba arkadaşlar. Bu araba üzerinde çok güzel şekilde yapabilirsiniz bu çizimi. Ben aslında tam çizim denmez ama satın al dedim. otuz beş bin. Aldık arkadaşlar arabamızı. Şu gördüğünüz gibi çok kötü duruyor. Yani biz buna da şeyler de alacağız. Motor falan. Öncelikle şuraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Ve buradaki hiçbir çıkartmayı kullanmayacağız. Aslında kullanacağız ama bizim işimize yarayacak olan çıkartma bu. Bunu beyaz rengini koyuyorsunuz buraya ve küçültüyorsunuz. Şuraya getirdikten sonra birazcık şöyle arkaya alıp yine büyütüyorsunuz. Evet arkadaşlar, böyle yaptıktan sonra satın alıyorsunuz. Kopyalıyorsunuz. Kırmızıya çekiyorsunuz rengini. Yapıyorsunuz. Bu arada arabamızın rengi siyah olması lazım. Far rengini siz istediğinizi yapın. Ama arabanın rengi siyah olmazsa olmaz. Yansımayı göstereyim. Arabamızın rengi bu olacak. Sonra arkadaşlar bunu tekrar kopyaladıktan sonra aynısını bu tarafa da yapıyorsunuz. Aa, benim param yok falan demeyin. Yanlış yaptık. Durun, şunun rengini beyaza çek. Kopyalamayı unuttuk arkadaşlar. Tamamdır. Yani paramız olmasa bile yapabilirsiniz aslında bunu. Sonra şimdi kaput tarafına geçtik. Kaputu şundan koyuyorsunuz. Rengi beyaz. Küçültün. Hemen. Bu tek böyle kaputta olması lazım. Şöyle ayarladıktan sonra satın alabilirsiniz. Bende çok para var, evet. Nasıl para aldığımı da göstereceğim size.
Ya benim canlı yayınlarıma gelirseniz ben size her zaman şey yaparım. Veririm para. <clears throat> Param yok demeniz yeter ki benim. Burada bunu böyle yaptıktan sonra kopyalayıp hatta şöyle rengini bembeyaz yapın. Kopyalayın. Aynısından buraya da yapın. Sonra şuraya istediğiniz gibi bir yazı yazın. Ben My Nature yazacağım. Evet, şöyle siyah. Sonra bunu büyütüyorsunuz. Kalınlaştırın falan. Kalınlaştırıp büyütün arkadaşlar. Buraya sığmasın biraz. Şöyle birazcık daha büyütün. Şuradan boldu ayarlayın. Tamamdır arkadaşlar. Bu ön yazı böyle olacak. Gözükmeyecek. Yani tam sığmayacak. Son kopyalayıp karşısına da aynısı gibi yapıştırın. Şöyle. Evet, önü bitti. Arkası da bitti. Şimdi yanları var. Yanları sade durmasın değil mi? Şuraya şöyle kırmızı renk. Öncelikle motor, motor yapacağız arkadaşlar. Şöyle küçültün ama çok da büyük yapmayın. Şöyle. Zaten genelde bunu takas atıyorlar. Bütün arabalar atıyor neredeyse. Hadi tamam, çizimler atmaz ama atıyorlar. Şöyle. Buraya motor yazıyoruz. Rengini beyaz yapıyoruz. Küçültüyoruz. Biraz daha küçültün. Böyle biraz daha küçültün. Tamamdır arkadaşlar, motorumuz oldu. Şu altına da bunun aynısı gibi yapacağız. Speed yapacağız bu sefer. Yani speed yazacağız. Şöyle. Birazcık büyütelim. Yanlardan küçük olsun arkadaşlar. Tamamdır, bu da böyle. Yine siyah yazacağız. Speed yazacağız arkadaşlar buna da. Hızlı olduğu anlaşılsın diye. Evet, yazdık. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bir işim çıktı, geldim. Şimdi şöyle speedimizi de böyle koyduktan sonra sport yapacağız alta. Burada beyaz yazın. Hatta bunu istediğiniz renkte yazabilirsiniz. Ben beyaz yazacağım. Bunu Türk, Türk sunucusunda alıyorlar genelde ama. Siz istediğiniz sunucuda da satabilirsiniz. Zaten eğer ki tek çizimli araba sizinse, yani tek bu araba sizdeyse şey olabilir. Şu ikisini birazcık daha alta kaydıracağım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunları kopyalıyoruz. Kopyalamazsanız karşısına gidip aynısını tekrardan yapmak için uğraşırsınız. Evet arkadaşlar, bir işim çıktı da geldim şimdi. Söylediğim gibi bunu kopyalayıp da yapın. Paranız bayağı bir gidebilir, hiç sıkıntı değil ama milyonlar gitmez yani. Milyonlar çizimlerde gider. Böyle araba çizimi falan. Bunu ayarlamak çok önemli. Düzgün ayarlamak. Benim bir sürü arkadaşım var. Evet. Şöyle far rengini de yapacağız. Şartları boş ver. Pencereler. Pencereleri siyah yapalım. Far rengi kırmızı. Tamamdır arkadaşlar. Arabamız böyle olacak. Sonra ayarlamaya gelip en güçlü motorları alın arkadaşlar. Artık en güçlü neler varsa hepsini alın. Şöyle. Arabamız yedi yüz H P'ye çıkıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aldık. Süspansiyon ayarlaması güzel. Yani süspansiyonda bir şey yapmıyor. Şu anda arabamız hem hızlı hem şey. Bende bunlar da var.
Şu tır. Bunu çekilişte veririm. Belki, bilmiyorum. Üstüne takas yapılır yazıyor ama. Şu formulamız var. Formula iki. Formula ikide çok da çizim yok. Şu arkada var arkadaşlar manyak. Şurada bir logomuz falan var. Ferrari logomuz. Monster'ımız var. Ferrari var bir tane. La Ferrari değil bu. Ama La Ferrari diye kazıklayabilirsiniz. Chrome gibi bir şey. Bu arabalar çizimli değil. Bu arabalar var. Ha arkadaşlar bir de buna çakar takın, pardon. Çakar takmayı unuttum. Bunlardan da takarız. Hı. Şöyle ikili çakar takarsanız çok iyi olur. Aynı renkler yapmayın arkadaşlar. Bir taraf kırmızı olsun. Oyun şu anda kasıyor galiba, çok fazla kişi var. Turuncu oldu. Evet. Diğer taraftan mavi olsun. O yakışıyor buna. Evet. Ben buna para harcamıyorum çünkü ben çok fazla çakar olduğu için. Polis olmayacağız. Cam vinirlerini de eklemeyeceğiz. Bakalım bende hala kodu var mı? Kodumuz gitmiş. Hatta bekleyin arkadaşlar, ben o kodu alıp geleyim. Evet arkadaşlar, geldik. Kodumuzu aldık. Yapıştırdık. Şöyle gördüğünüz gibi tekerlerimiz böyle olacak. İstiyorsanız şu beyazları değiştirebilirsiniz. Ama beyazlar beyaz olarak kalsın. Şu vücut parçalarından bir tane rüzgarlık alalım. Ben de şu varmış, bu yakışıyor. Şöyle alalım şunu da. Evet. Arkasında da şunu alalım. Vallahi arkadaşlar siz almayabilirsiniz. Ben öyle canım istediği için alıyorum. Yani araba daha güzel dursun diye. Bakalım başka bir şey var mı? Çok hızlı çıktım. Başka bir şey varsa güzel takarız.
Tamamdır, gidiyoruz. Bayrak. Bayrak koydum yetiyor ama bence buna takmaya gerek yok. Bakalım şöyle nasıl duruyor. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi buna bayrak takmaya gerek yok. Arabamız bu. Böyle bence gayet güzel oldu. <clears throat> Yani siz bunun üstüne daha fazla etiket ekleyip şey yapabilirsiniz. Şimdi oyuna gireceğiz. Bakalım bana ne gibi şeyler verecekler. Şöyle şehre girelim. Motorlarımızı fullledik. Diğer her şeyimiz de full zaten. Çizimimiz de güzel oldu. Bunu da veririm belki aranızdan. Yorumlara abi benim hiç param yok yazmanız yeter. Başka oyunları oynamamı istiyorsanız mobil üzerinden yazabilirsiniz yorumlara. Yorumlara yazın ki ben de görüp oynayayım. Evet. Geldik. Şurada gördüğünüz gibi arabamız canavar. Turbomuz da var. Hiçbir yere çarpmamaya özen göstereceğim. Yani benim sürücülüğüm o kadar iyi değildir. Bakalım ben pazara girdiğimde benden başka çizim yoksa bana bir tepki verirler. Ama benden başka çizim varsa çarptık. Zaten arkadaşlar çarpsam bir şey olmaz. Çünkü çarpmayla ilgili görevim var. Yani çarpınca tamir ettirmem. Ev satan falan soruyorlar. Optimus abime var. Şöyle giriş yapalım pazarımıza. Evet, benden başka çizimler de var. Ya benimki de çizim denmez biliyorum. Arkadaşlar benim araba sürmem çok kötü, bana ders ver. Çok kasıyor. Kaç kişi var ya? Muhittin mi oğlum? Evet, şöyle kilitledik arabamızı ve bekliyoruz. Arabamızın birazcık kötü oldu. Çakarlarımızı da yapalım hemen. Çakarlarımız bu. Bakalım. Yazıyorlar. Bir de şuradan arkadaşlar drift modunu açın. Drift falan açın.
Yok arkadaşlar, arabanın arkasına Müslüm Gürses yapmış. Buna takas mı yapsak? Şöyle arkadaşlar, arabayı istiyorsanız bir şey koyalım satılığa. Şöyle. on milyonu satalım. Şuraya da yarış yazalım. Koyamadık. Arkadaşlar şurada bir tane bir liraya satacaklar. Hiç umurumda değil kaçı satması. iki, bir. Şimdi bir şey yazıp gidecek bana. Arkadaşlar. Şimdi ben hala arabamı koyamadım. Biraz çok geriye mi çeksek acaba? Geriye çek. Çünkü çok zor. Yani arabamız zaten manyak bir şey. Ve çok kasıyor. Siz nasıl izliyorsunuz bilmiyorum ama. Şunu şöyle koyacağız arkadaşlar. Yapacağım yapacak bir şey yok. Böyle lastik. Çek lastikleri. Lastikler. Tamamdır. Hı. Şu anda arkadaşlar arabamız burada ama arabalar gözükmüyor nedense. on milyona koyduk arabamız. Geldi biri. Enes. Enes alacak mısın Enes? Arkadaşlar geliyorlar gördüğünüz gibi. Bakıyorlar araba on yedi milyona. on milyona arkadaşlar bence iyi bir araba yaptık. Optimus geldi. Optimus. Ha biri geldi, alacak mı? Alıyor musun? Almıyor. Gitti. Arkadaşlar ben sizi şaşıracağım zaten. Şuradan şöyle emoji atalım.
Şurada çok kasıyor. Burada kaç kişi varsa artık. Orada yirmi kişi var. Çizim de geldi. Çizim de geldi arkadaşlar. Ama artık her neyse işte. Şöyle gördünüz. Arabamız güzel oldu. Siz de böyle yapabilirsiniz. Bak.